Evet, God of War'un hemen ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Basilisk'e ulaşmak üzereydik büyük ihtimalle. O yüzden Basilisk'e doğru devam ediyoruz. Anlatacağım her şeyi birinci videoda çok fazla konuştum. Bu videoları da arda arda çekiyorum. Birinci ve ikinci videoyu. Buraya bir print screen alabilir miyiz? Şöyle bir print screen alalım. Kapak fotoğrafı olur. Biraz print screen işleri videonun kendi gidişatını kötü etkiliyor ama 1-2 saniye bir şey kaçırıyoruz. Çok da kaçırmıyoruz. Oo, yok şaka yapıyorsun. Bir tane alevden yediğimiz damage'a bak ya. Hoşuma hiç gitmedi yani durum. O alevi hani magic atarak dodge'layabilirdik. Üstünden mi atlamamız lazım ya? L1, R1, L1, R1, L1, R1. Oğlum canımız çok azaldı lan alevler yüzünden. Değil mi? Yapacağız bir şeyler. At bakayım alevi. Evet, üstünden atlıyormuşuz. Geçen videonun hemen ardına başladım buna. O şey işini unuttum, aklımdan çıktı. Neydi onun adı? Havada son anda bir tane atak attım. Azıcık daha havada durduk da onun sayesinde alevin üstüne düşmedik. Al abi sen beni bir kere daha. L1, R1, L1, R1, L1, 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 R1. <clears throat> Sesimi biraz boostladım bu iki videonun arasında. İlk videoda biraz oyunun sesi beni bastırmış gibi hissettim. Emin değilim. Biraz sesi boostladım. Çok değil. 3-4 desibel kadar bir boost var. Ha. Yani hareket edeyim mi ya? Bir kere yedim ya kanka alevde. Bir de hareket etme hakkımı niye aldın elimden? Çevirelim Anadolu.
Niye olmadı? Böyle ölürüz ha. Bir daha olmaz. Benim neden olmadığını hiç anlamayamadım bu arada. Ya böyle öleceğiz ha. Oo. Gittim şuna vereceğim diye puanı ona verdim. Bir 25 eksik kaldı, görüyor musun? L1 R1 L1 R1 L1 R1 L1 R1. Ha, sonunda can verdi biraz. Çok az can veriyor ya. Ne kadar uzun sürdü ya boss fight. İyi ki birinci video koymamışım ha. L1 R1 geliyor. L1 R1 L1 R1 L1 R1 L1 R1. En sevdiğim. Oynayanlar olduysa <clears throat> PlayStation 2'de L1 R1 işi çok fazla vardı abi. Yuvarlak yuvarlak değil de L1 R1 Call of Duty'de bile vardı yani, öyle söyleyeyim size. Call of Duty 3'ün çok güzel bir aksiyonuydu hem de. Şimdi canı bayağı topladık. O alevleri başta hep yedik ya, o bizim canı bayağı bir azalttı. Alev atacak sandım. Öldürme başlamış. Yuvarlak. Yuvarlak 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 yuvarlak. Bu iş bu kadar ya.
Fulfilling his commitment to the gods, Kratos defeated the Basilisk brought forth by the Persians. But this small victory would not satisfy the man who had come to be known as the Ghost of Sparta.
Is this all you would have me do? Is there nothing else?
Öyle değilmiş. Geliyor bir şey. Aa, güneş düştü.
İyi bir durum değil.
Seeing the sun plummet through the sky and the world plunge into darkness, Kratos knew this was not a sign from the gods.
What treachery is this?
Doğru diyor.
Setting his sights on the glowing horizon, Kratos made his way toward the mysterious light. But there was more afoot than Kratos could possibly know. In the darkness, Morpheus, the god of dreams, awakened to a world where he and only he wielded power. The land was slowly overrun by a black fog that engulfed everything it touched.
Bu ne olmuş? Kılıca basalım bir level hemen seriden. 4000 küsür. Kaç 4000? Onu da açalım bir daha bakalım. 4800. Okay. Şey var mı? Hızlı aşağı kayma. Varmış. Kılıçlarda görsel bir değişiklik sezemedim yalnız. Şunu aldık. Bir de aynısının havada şöyle hızlı olanı. Ayarlayalım bakalım. Attica'daydık biz. Marathon şehrine geldik Attica'dan. Koşa koşa adam şehir değiştirdi. En azından defensif stance'i bozabiliyoruz. Bu da bir şey. Şuradan geri bir gideyim. Kapıyla ilgili bir durum var mı? Yok. Her şeyi kontrol etmek lazım abi. City of Marathon diyor. Burada bir yer var. Burada bir yer var. Burası yola benziyor. Orayı bir kıralım. Aynen öyle. Kutumuzu açalım. Kutumda büyük hissediyorum. Aa. Küçük çık. Hiç beklediğim kadar büyük çıkmadı yani bu kutu, ben sana söyleyeyim. Bundan geçen bölümdeki gibi yapacağız artık.
Yani 25'e yakın dakikalarda bitirmeye çalışacağız. O bölüm hatta 27-30'a falan yaklaştı o bölüm ama de yapacak bir şey yok. Eski oyunlar böyle abi. Save sistemi elmalara bak lan. Var mı kutuların üstüne, her şey binaların üstüne tırmanma işi şuradan buradan yok diye düşünüyorum. Athena'da, Athena diyorum ya. Atina. Athens. De vardı böyle yerler. <clears throat> Birinci oyunun birinci ya da ikinci bölümüdür. Çok ileride ağlamaz. En fazla üçüncü, dördüncü bölüm. Yani ilk 5 bölüm içinde vardı. Ama ne güzel Persler zor zart ölüyorlardı ya kanka. Kılıcı mılıcı da geliştirdik. Yo baygınız ama ha. Bir tane okçu orada boş boş dikilmişler. Hiçbir işleri yokmuş gibi ok atıyorlar. Şu eve de girelim. Alayım abi. Tırmanma var mı? Yok. Ne? Magic. Hı? Magic atmıyoruz gördüğünüz üzere. O yüzden kutunun bir faydası yok. Kılıçları geliştirince bu arada power up demedi galiba ya zaten. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bu evde bir şey yok. Burada yok. Evin üstüne çıkılmıyor.
The power of Morpheus affected even Kratos, as he was haunted by a strange melody.
Okey. Yani güneşin düşmesi Yunan mitolojisinde mitolojik olarak etkileyici bir olay. Çünkü güneş Tanrı'nın Yunan adını hatırlayamıyorum ya. Apollo mu bu? Helios. Helios'un chariot'ı, at arabası kontrol eder güneşi. Güneş odur. Yani kontrol eder ya. Yani güneş odur yani. Daha çok götürmüyoruz yanımızda. Götüreceğiz gibi bir hissiyat oluşmuştu bende. Bir kutu açalım hemen. Bir Gorgon Eye daha aldık. Health upgrade'imizi aldık.
Burada bir kapı var. Buna bir etki yok galiba bizde. Aynen. Işığı aldık. Biz de ışıkla. Bu kapıya bir şey yapabiliyor muyuz peki bu ışıkla? Yok. Bu ışıkla savaşamıyormuşuz da. Bunu aldım elime ama savaşmamız gerekirse. Bunu çok hızlı aldık elimize, almamalıyız. Kötü oldu bak. Neyse ışık oraya geri gitti yani. Ama Medusa vari bir yaratık. Bir Gorgon yani ama Bogdano. Kafa koparmaca tek tuşlaymış. Daha da güzel. Neymiş? Bunlar magic verir. Konuyu bilmeyen varsa genelde Medusalar magic verirler. Bunu sonuna kadar açayım ben. Ne anlatıyordum ben? Şöyle bir havaya kaldırma işi yapalım biz buna. Kolay öldürelim aynen. Medusalar magic, Minotaurlar health verir oyunda. Her zaman böyle olmuştur. Birinci, ikinci, üçüncü oyunlarda da karşılaşacağız bu durumla. Da. Böyle yapacağız da bunu çevirdim kanka ben. Kapılara bizde bir etki yok yalnız. Kapılar nasıl açılıyor kanka? Yuvarlakla da bir şey yapamıyorum. Ya bunu boşuna mı çevirdim ben? Bunun bir işe yarıyor olması lazım ya. Kanka. Daha çok çevirebiliyor muyum? Hayır. Canımızı fullleyelim. Kapılar beni tedirgin etti yani. Ne yapacağım ben bu kapılara? Crit mi basacağım acaba? Allah Allah. Bilemedim ya kanka. Bilemedim yani.
Niye çevirdim oğlum ben, hiçbir işe yaramıyorduysa ya. Uf. Yani şu mevsimde video çekmek o kadar zor bir şey ki. Videonun yarısında yani şeye başlıyorum. Terden ölmeye başlıyorum. Çok kısa bir durduruyorum burada. Geleceğim hemen. Hop, kaldığımız yerden devam ediyor muyuz? Ediyoruz. Hem kapılara baktım bir. Ondan emin olmak istedim de. Kapıların arkası, o kapıyı kapatmayınca oradan sürekli Medusa doğuyormuş kanka. Onu düşündüm. Yani başka bir şey değilmiş. Burada bir okçu oluştu. Yani şöyle ışığımızı oraya doğru götürüp okçumuzu ikiye bölüyoruz. Yine ama oraya buraya bunun sağına soluna ışınlamayalım. Rica ediyorum. Böyle şeyler yapmazsa mutlu olacağım. Burada var mı bir şey? Yok gibi duruyor. İtelim abi arabayı biraz daha. Var mı burada bir şey? Yok. Ha, oradan devam edeceğiz. Okey. İster misin kankacığım? Tamam, Magic'imiz güçlendi ama ben hala Magic kullanma tuşuna bakmadığım için hiçbir işimize yaramayan bir Magic güçlenmesi. Yani Magic güçlendi derken yani mana arttı. Başka bir durum yok. Yani bir Sabertooth geldi. Neresi mitolojik yaratık bunun? Hiç anlayamamışımdır hayatım boyunca. Kanka, Osuruktan Sabertooth bizi fena zorluyor. Dodge'lanabilir olmaması şunun. Oo, öleceğiz ha Sabertooth'a, şaka maka. Sabertooth'a ölen adam olacağım ha. Kanka adamın hiçbir hata dodge'lanmıyor. Allah aşkına yakala. Bunu öldürelim. Bundan kurtulalım. İnsan ama buraya bir can koyar ya kanka. Ha? Yok değil mi burada da? Geri gidemiyoruz zaten. Bir canla nereye kadar devam edebileceğiz bilmiyorum. Ölürüz bu bölümde. Ben sana söyleyeyim bu işte.
Ama iki tane okçuya ölmeyi reddettiğimden dolayı sıkıntı yok. Çok sinirlenip ölmeyi reddeden bir adama dönüştüm. Neymiş ya kanka, bir tane Saber tut. Bir tane Saber tut ya. Tamam abi, yukarı. Burada bir kayıt yeri var. Gerek yok. Bir sonraki kayıt yerinde görüşmek üzere diyoruz. Bunlar nedir? Hiçbir şey yapılamıyor anladığım kadarıyla şu anda. Aynen. Anlat o zaman bize. Shrine of the Fire Steeds. The Fire of the Son of Chariot of the Sun God Helios. Ha, burada da Helios diyor o zaman. We raised Boreas the North Wind who leads the path of the Sun Chariot and guides his brothers Zephyros. Okay. Minos and Notos on their perpetual voyage going the sun of the skies. Okay. Tamam.
And as Kratos approached the temple, it became clear that the task ahead was more than he could have ever imagined. Once again, the strange, lingering melody could be heard through the black fog of Morpheus, haunting Kratos.
Yani kontrast montrast bir şey ayarlayıp kameranın bu kadar karanlık olmasına müdahale etmek lazım diye düşünüyorum yani. Benim düşüncem bu. Sen ne kadar karanlık oluyor ya kanka monitörden. Yani karanlık bir sahneye gelince aşırı karanlık oluyor yani. Yapacak bir şey yok herhalde bu konu hakkında şu an. Yani monitörü beyaz ekrana çevirebilirim. Ama onda da şöyle bir olay var. O zaman da müziği kontrol edemiyorum ya. Hangisi yol? Bu yola benziyor. O zaman şurada kesin kutu vardır kanka. O yolsa bu kutudur.
Eğer bu yolsa geri döneceğiz. Orada kutu var. Çünkü yapacak bir şey yok. Oo.
The temple on which Kratos stood was the sun chariot of Helios, the very chariot that the fire steeds pulled across the sky every day, allowing the brilliance of Helios to shine down on all mankind.
Kratos.
Athena, what madness has befallen us?
Kratos, there is not much time. Olympus needs you.
I grow tired of the gods' request, Athena. I have given enough. Now take these nightmares from my head.
It is not for you to say when your servitude ends. You will earn your freedom in time. But for now, Olympus needs your unquestioning obedience. The god of the sun has been torn from the sky. This temple on which you stand is the chariot of Helios. Without their master to rein them, the fire steeds have driven the sun chariot into the earth. And without Helios, there is no one to keep Morpheus from seizing permanent power. Many of the gods have fallen into a deep slumber. Soon, all will succumb to the black grip of Morpheus.
What would you have me do?
You must find Helios and return him to the sky, lest the world of gods and man be lost forever.
Evet. Olur. Okey.
Only his light can release the grasp of Morpheus.
Athena! Athena!
Duygusallık yapmanın anlamı yok Kratos'cum. İşimizi yapalım. Yok, bizim Nightmare'leri almıyorlar işte bizden. Şeyleri de kabullenmek lazım. Öncelikle bunu söyleyeceğim. Evet, geri dönemiyoruz. Orayı kaçırdık. Pek bir şey yok. Böyle şeyler olur. Çok hızlı bir şekilde sinematiğe girip geri dönmemizi engelleyeceğini tahmin edemiyoruz. Var mı buralarda bir şey? Burada bir kutu var. Alayım onu. Solda bir yol var. O zaman içerisi yol değil ya kanka. Öyle düşünüyorum yani ben. Ama zaten burada ikinci bölümün sonuna geliyoruz. Evet, beğendiyseniz ve keyif aldıysanız like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Serinin devamını takip etmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.